GameForce Minecraft'tan herkese merhabalar. Ben OnurTheBoss ve yanımda İdazai ve yeni bir faction bölümüyle karşınızdayız. Ve benim sesim yankılanıyor.
Ve benim masum yanımda değil. Ve benim masum yanımda değil.
Evet, yanında değil onun.
Aslında misafirdeyim. Yani zar zor çekiyorum, düşün. Ve neler yapıyorum.
Evet.
Neyse.
Heh, tamam. Mouse'umu düzenliyorum ben. Tamam, mouse'um düzenledi. Heh, düzeldi. Tamam. Ne diyecektim? Evet, klan evimiz kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Yeni bir şey ekleyeceğim. Klan evimizin main binası alt kat olacak. Burası üst kat olacak. Hemen alt katı yine F home yapalım. T slash F I set home. Tam burası ana binamız.
Abi onlar için 30 bin lira.
Yukarı kat ench odası olacak. Ve ben yaptığım şeyleri göstereyim. Yeni market açılmış. Yeni marketten Battle Enchanting falan aldım. Sonra gördüğünüz gibi Diamond Ore aldım ve Fortune'lu kazmamla tabii. Ne yapacağım? Hemen başlıyorum. Ve bunu sıfırladım, yeniledim.
Abi çok kasıyor ya. Abi misafirdeyim.
Tam duvarları döşesene. Hadi duvarları döşeyelim artık.
Zaten ona uğraşıyorum.
Hadi başla o zaman. Şuraları ben kazıyorum.
Abi masum yok, çok zor ya böyle.
Neyse sen kaz, hadi ben yukarıdayım.
Mağara buldum.
Abi mağarayı kapa.
I'm stuck. Dur dur.
Ben de alt katı yapmaya başlayayım artık.
Bende asa vardı ya. Of abi hiç ya açamadım.
Bana merdiven atman gerek. Burada kaldım.
7. Abi ışınlanma asası ve yün asasından merdiven yapılabiliyormuş.
Nasıl? Ha.
Bildiğin stick yerine geçiyor.
Oğlum bana... Ya ben ne yapıyorum ya?
Neredesin?
Oğlum ben işsizim şu anda zaten. <gasps> Harcadım.
<laughs> Dur dur. Oynama oynama.
Oğlum ben neden F-home yazmıyorum? Ne kadar zekiyim ya.
Oynama. Çok zekisin abi.
Abi sen şu duvarları kaz. Hadi. Hızlı olmamız gerek. Çok az zamanımız var zaten. Evet. Ben buraya fırınları falan sokayım.
Of abi ya çok zor ya. Robot gibi gözüküyorum. Computer Craft'taki gibi.
Hadi biraz çabuk ol dostum.
Dostum tamam dostum dostum dostum.
T slash chest. Nerede lan? Ha, glowstone.
Abi şu anda bir adam gelse beni keser ya.
Glowstone döşemeye başlayacağız artık sonunda. Ha, ladder varmış. İyi. Şuraları kazıyım. Bana biraz normal odun verir misin?
Ha normal oldu. Dur atıyorum. Şöyle. Oldu mu?
Şu an ne yapıyorsun? Ha, bende varmış. Tamam, sen mi attın? Evet. Neyse ben şurayı döşemeye devam. <gasps> Düştüm.
Ne güzel. Aa, elmas buldum. Elmas buldum.
Elmas mı buldun? Dur geliyorum geliyorum. Fortune'lu kazmam var.
Aldım. Aldım.
Aferin.
Aa. Ama elmasım oldu.
Neyse.
Abi. Abi hala var. Bug'dan. Abi. Bug'dan hala var burada.
Oha.
Abi Fortune'a gel kas. Fortune'a gel kas.
Geldim kanka.
Abi gel.
Glowstone. Neyse.
Abi. Abi.
Ne oldu?
Aa, zenginiz. Tekrar burada elmas var.
Oha. Abi hepsi kayboldu ya. Abi şurada isim var. Birinin ismi var orada. <gasps> Abi. Gördün mü?
Tamam.
Orada birinin ismi vardı.
Artık yok.
Shift'e bastı çünkü bizim gibi. Yani benim gibi. Abi öldük. Oh, çok güzel.
Abi sen buraya.
Abi ya.
Abi bir elmas daha. Bir elmas daha.
Oha.
Gel kas.
Oha.
Gel kas.
Oha gerçek. Aa, bir tane daha çıktı. <gasps> Abi bu ne ya? Abi şimdi bir adam gelecek buraya, öleceğiz hepimiz.
Biliyorum.
Şunları ben bir koyayım en iyisi.
Benim PvP'm de yok artık. Abi gel gel, biraz daha elmas var burada.
Abi oha, dur dur dur, bana bırak.
Oha.
Abi biz buraya claim attık ama bizim claim'imi kırabilirler mi acaba?
Ne boka yaparsın? Neden? Dur.
Yani daha güçlü bir klansa eğer. Sana bir sır vereyim mi?
Söyle.
O bug işini ben yapmıştım. Bug'lı dedin ya. O diamond'ı zaten ben koymuştum bloğun arkasına. Sonra kazıyordum direkt arkasına.
Biliyorum, oradan ayrıldıktan sonra elinde Diamond Ore vardı. Ben de diyorum acaba Glowstone'u koyduktan sonra.
Ama diğerlerini ben koymamıştım. Abi şuraya şu anda biri geliyor.
Ya o...
Bence şuraya gidip araştıralım. Ne dersin?
Hayır. Ölürüz olan. Benim PvP'm yok şu anda.
Abi evet.
Biliyorsun değil mi? Masum yok.
Bütün eşyalarını bırakıp.
Abi burada biri var. Burada biri var. Burada biri var.
Nerede lan?
Burada biri var.
Nereden fark ettin? Nereden anladın?
Bir anda ismi belirdi.
Adı neydi?
Daha çok yakın. Bilmiyorum abi. Bir anda geldi gitti.
Abi ben Warp Lapis'teyim. Abi çok korkuyorum ya. Yalnız burada yakında bir mağara da var. Oradaysa eğer çok güzel olacak yani.
Sıçarız.
Oh, bütün klan evini boşalt bence. <laughs> Abi eğer yani artık şeyde yaparız herhalde. Arsada filan. O kadar streste ben yaşayamam abi. Oraya setom da çektiyse tam olacak zaten. İnşallah güçlü bir klan değildir.
Yoksa sıçtık zaten oğlum.
Abi zaten güçlü bir klan olsa bence madenlerde zaman geçirmez ki. Yani pro olsa gider şey yapar.
Direkt alır.
Aynen direkt marketten filan alır. Mağarada ne yapsın ki? Abi ya örümceğin filan canı gözüküyorsa, yukarıdan düşünce canı gözüküyorsa ya boşuna da endişelendiysek. Bence öyle abi. Mağarada iskeletlerin canı gidiyordur. Canı gidince de görünüyordur belki. He?
Ama neden canı gitsin boşuna?
Yukarıdan atlamıştır. Başka bir yaratık itmiştir onu. Abi şu an zaten panik içindeyim. Neyse ben arsama gidip şunları kazacağım.
Yakınımızda biri var ve bu bizi öldürmemi istiyor. Aa, senin arsan mı var?
Evet.
Allah.
Neyse sen de evi döşe biraz alt kat filan yap.
Abi senin görüntün hala açıkmış, benim haberim yok.
Ne görüntüsü lan?
Skype.
Aa. <laughs> Kameram mı açık benim? Allah kahretsin ödüm koptu ya. Abi şu an zaten elim titriyor hala. Neyse ben şu diamondları döşeyeyim. Sen partiye gelmek istiyor musun?
Parti?
Parti baya baya parti.
Neredeki parti?
Benim arsamdaki.
Arsanda parti kaç kişi var?
Sen.
Şu anda ben de bile yokum.
Evet sadece ben varım şu anda.
Abi parti var diye şey yapsana. Kerizler gibi.
Sonra herkes gelsin bütün diamondları çalsın.
Abi kaç tane diamond var senin şu anda?
2.60, 1.5 64'lük. Ama or halinde.
Hepsini bana verebilir misin?
Neden?
Ve fortune'lu kazmayı. Şaka.
Hayır.
Abi hepsini şey yapsan en az 2 tane olur. Onlardan bir tane Pro 6 set parçası alırsın.
Zaten benim bir tane parçam kaldı. O da kask. Kaskı da elde ettim mi full pro 6 oluyorum.
Vay aram pro dermiş.
Sakin. Abi ödüm koptu ya. Bir adamsa eğer. Of strese girdim şimdi bak.
Sitesi cücük.
Oraya girip bir baksana. Biraz ileri kazıp kazıp. Ama arkanı kapayarak tabii.
Ha, oldu canı pışık. Oldu canı pışık.
Abi o bizi görmüştür. O yüzden shift'e basıyordur zaten. Sen de shift'e bas uzun zaman kaldırma. O belki gittiğimizi sanıp.
Onun tıkalı.
Anam. He?
Yolun tıkalı.
Evet. <laughs> Sesim nasıl çıktı lan? Hala tıkalı.
Farkındayım.
<coughs> Oha.
Abi kastı. Kastı.
Ah.
Aa.
<laughs> Ay çok iyiydi.
Ne oldu ki?
Gülme sesi duyuldu ya ona gülüyorum.
Hı.
4.64'lük diamond'ım var.
Hemen
464'lük diamond.
evet. Direkt warp takas.
Orlan değiştirdim ve o kadar oldu.
Evet.
464'lük. Bir tanesiyle bana da bir parça pırlanta alır mısın?
Alıyorum. Senin neyin eksik?
Baba. Chestplate, direkt chestplate'ten başla sen.
Senin neyin var peki?
Hiçbir şeyim yok Pro 6 ile ilgili.
Ne güzelmiş.
Ben oğlum fakirim.
Tamam sana da aldım bir tane. Oğlum klan evine gelmeli miyim sence?
Ne? Ne?
Klan evine geleyim.
Gel şu anda burası temiz.
Ben çünkü ileri doğru kazacağım o adamı bulmak için.
Abi arkanı kapatırım ona göre.
Vallahi kapat zaten. Öyle salak bir şey yapmam ben kendim. T/F home ve artık evden korkuyorum. Çok korkunç lan.
İnsan kendinin evinden korkar mı lan?
Abi sen ne? <gasps> Ödüm koptu.
Ne güzel.
Abi zaten korkuyorum.
Bak.
Şu anda adam nereden gelmişti o isim?
Bak. Bilmiyorum.
Al. Ben oraya gidiyorum. Gideyim mi?
Evet.
Claimleye claimleye gidiyorum.
Ben
Abi çok korkuyorum ya. Lütfen peşim. Abi onu giyme. Neyse giy giy.
neden?
Ne fark edecek? Neyse ben gidiyorum. Kanka hoşça kal. Arkamı kapat lütfen.
Arkandan kapatırım ben.
Kapat zaten. Kapatmazsan intihar ederim ben. Abi çok korkunç. Dur ben kapatıyorum. <laughs> Abi peşimden gelir misin? Çok korkuyorum ya.
Nak nak. Abi bence Pro altını giy. Yoksa sıçarsın.
Yok abi öleyim, bütün ATM'lerimi zaten yedekledim. <gasps> Ananı ananı. Bak bug'ına bug'ına bug'ına.
Ne oldu?
Bu lag girdi bir an, bloklar üstüme kapandı filan, ben de adam geldi sandım. <gasps> Mağara var, mağara buldum. Abi burada adam olabilir mi ki?
Olabilir tabi.
Abi gelir misin şuraya?
Abi lav varsa lav da al.
Lav var da ben şu anda tırsıyorum. Bayağı tırsıyorum hem de.
Lav al. Lav al. Lav al, lav al.
Dur abi. Yakında başka bir mağara var mıdır ki?
Ya ne bileyim ben ya. Neyse bakıyorum ben warp'lara.
Abi şuraya gelir misin?
125 lira. Ben arsaya gideceğim, kendime bir arsa alacağım.
Çok korkuyorum abi, şuraya gel.
Ben kendime bir arsa alacağım.
Al da yani şuraya gelir misin? Ben market yapımına başlayayım yavaştan ya. Abi tamam. Tamam ben daha uğraşmıyorum burayla.
Aa var, striptize gidiyorum ben. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bakalım striptizde ne var?
<laughs> Bomboş bir şey.
Yuhuu. Böyle bir warp yok dedi bana. O zaman neden koyuyorsunuz?
Önceden vardı. Ben girerken.
Sonra ne oldu?
Abi adam evimizde.
O benim.
Hadi ya, seni kandıracaktım. <laughs> Sen burada olduğunu bile bilmiyordum. Neyse. Bence adam falan yok burada. O yaratıktı.
Abi warp arsa neden yok ya?
Var parsalar çünkü var.
We want massive big one. T slash war a caps lock.
Ne?
Warp arsa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. Tam burası.
Warp arsalar.
<gasps> Direkt mağara açıldı hacı ya. Ha, sen buraları kapamadın.
T slash P auto.
Ben de şuraya bir sistem kurayım direkt.
P auto yapıyorum ha.
Yap. Abi benimkinin aynen öyle olsun.
Ya seninkinin yanında olmayacak.
Benimkinin yanında olsun. Sakın yapma.
O zaman sen kendi arsanı ışına, oradan ben sana TP atacağım.
T slash P A. Warp arsalar.
Hatırladın mı? Bir tane server vardı, orada TP yoktu. Bir saat koşuşturmuştuk.
Ne?
Sırf.
Aa evet. O şey prison'dı.
Neyse sen git. Ben şey yapacağım. TPA Onur the Boss.
Tamam.
Gittin mi?
Evet. T slash T P A cept.
Yolladım. Oh, 3 saniye içinde hareket etme. Hangisi senin?
Gel şu yeşilimsi olan. Ben kendim ayarladım.
Abi yanımdaki benim.
Al çabuk ama burası sahipli zaten.
Nasıl alacağım? Hangisi sahipsiz? Abi salak salak ağlıyorlar, bir bok yapmıyorlar.
Burası.
Nasıl alacağım?
Gel gel buraya gel.
Nasıl alacağım bunu?
P claim. P claim. Burası da sahipli.
Abi sahipli.
Evet dedim ya. Bu ne ya?
Bu da sahipli. Abi salak salak şeyler yapıyorlar. Geri zekalılar ya.
Neyse.
Bunda da var.
O mu aydınlık olan yer nere ha? T slash PH. Abi sen direkt P auto mu yapsan acaba? Yok ya, vazgeçtim. Tamam ben sen aldın zaten P6'yı. Tamam ben evi şekillendirmeye gidiyorum ha. Abi F claim yaptım ya.
Tamam.
Abi kendi arsamı claimledim.
Abi bir yer buldum.
Hıyar mı buldun?
Yok yok, bir yer buldum dedim yok.
Ha ben de hıyar buldum anladım.
Ha, hıyar buldum. 4 tane.
<laughs> Sen neredesin ki? Neyse ben Şey yapıyorum, anladın.
Şey yapıyorsun anladım.
Glowstone döşemeye yardım eder misin bana? Ben burada korkuyorum abi.
T slash P auto.
Lütfen yani. Burada ben panik içindeyim abi, yapma. P auto mu?
P auto.
P claim yapacaksın.
Üzgünüm ama yoktu.
Ha tamam. T slash chest.
Yakınında hiçbir yer yoktu. Abi senin yanındayım ya şu anda.
Benim yanımda mısın?
Şaka yapıyorum. Ya değil.
Ben de bir an korktum.
Neydi? T slash P set biome nasıldı?
Slash P biome jungle.
T biome desert falan. Jungle.
Oğlum ben ne yapıyorum ya? Ha bir de benim diamond pick şeyim vardı, baltam. Sonra Warp Lapis'te böyle yanda süs olsun diye lav koymuşlar. Ben başka bir adamı içine girerken gördüm. Ben de orası zarar vermiyor sandım. Ben de içinde havalı gözükmek için girdim.
Abi benim yanımdaki bütün arsalar boş ya. Sen de oradan bir tane alsan.
Benim zaten bir tane arsam var. Bir daha giremem ki.
Abi o arsayı sat.
Nasıl satacağım? PSL mi?
P fuck yaz. <laughs> P şey, onun 50 abi komutu vardır ya abi.
Tamam yaz.
P H yaz. Ha, P H şeydi.
P H. <laughs>
P help yaz. P help. Oluyor.
Oh çok güzel oldu be. Evimiz şu anda çok güzel oluyor zaten. Oh oh oh. Müthiş. Keşke yardım etsen.
Abi keşke şey olsaydı ya. Neydi? Bir tane moddan vardı ya. Sürekli basılı tutuyordu. Ona sürekli yün asası koyacak. Efendim?
Tamam. Hadi artık bak şeyler seni soruyor ne yapıyor diye diyor. Aile toplantısına geldik sen bilgisayar oynuyorsun. Hadi.
Tamam, tamam.
Hadi.
Tamam. Tamam, birazdan geliyorum.
Birazdan değil hemen.
Hadi. Hemen geliyorum.
Of.
Motherfucker. Hadi yün asasının gücü.
Gidiyor musun hemen?
Hayır, hemen değil.
Ne zaman?
Birazdan. Hemen değil ama.
Oh abi sen gitsen ben burada ödüm kopar ya.
Birazdan öyle olacak. Niye? Falan. Şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum yani. Ben buraya cobblestone'dan bir boklar yaparım.
Bence de. Ben şunların arkasına tabela döşesem yok ya, döşemeyeyim. Oğlum ben buraya oda yapacaktım.
Kime düşüyor?
Ah, yanlış yaptım.
Yanımda biri var. Komşum. Neyse.
Ben ne yapacaktım?
Ne yapacaktın?
Gerçekten ne yapacaktım? Ha doğru tamam.
Gerçekten ne yapacaktın?
T slash chest.
He.
Bak. <laughs> Oğlum ben chest odasının yapımına başlayacağım ya artık.
Başla. Ben başka
Sen lütfen kapama bari.
yapmam ya. Neyse.
Tamam.
Şimdi ben T slash P home yaptığımda Abi ya en kötü yere geçiyormuşum. Peki set home yaparsam şuraya. Zaten F home'dan gidiyorum oraya. Set home. Tamam.
20 dakika oldu. Ben yavaş yavaş videoyu sonlandırayım en iyisi.
Yok abi ya birazcık dur.
Oğlum sen zaten gidiyorsun.
Şimdi değil işte gidince. Zaten birazdan gideceğim. Yani o zaman son.
Aynen sen gidince keserim videoyu.
Aa! Neyse.
<gasps> Lav çıktı.
Öldün mü?
Ölüyordum.
He. Yavaş yavaş git tamam. Yavrum çocuğum. Yavaş yavaş. Adam burada kalp krizinden oluyor la. Bu kaça kaçtı? 64'e 64'tü galiba.
Abi ödüm koptu ya. Ve sen burada yardım etmek için yoksun. Allah bakmıyor lan burada. Abi saygılar lav abi.
Ne güzel.
Sen bunu yakar mısın ki? Dur koyayım şuraya, yanacak mı bakalım. Yanmazsa çok iyi olacak.
Ne oldu?
Yanmazsa bütün seri kurtuldu demektir.
Abi ateş yakılamıyor.
Yani lav zarar veremez mi?
Bir de ne istersen bu lavı.
Yok şu anda zaten odun koydum da. Bir de wool koyayım şurada, şunu zaten gıcık oluyordum.
<laughs>
Şuraya koyayım wool'u. Tamam, bu yanarsa yanar artık, ne yapayım.
Abi ben sana yün asası sorduğumda sen şey demiştin. Attığı yünler patlıyor demiştin. Öyle bir şey olmuyor.
Öyle bir şey yokmuş. Ben de öyle sanıyordum zaten. Ne oluyor? Sen hala oyundasın, değil mi?
Evet.
Yanıma gelsene, ben burada ödüm kopuyor.
Dur. İlk önce birkaç şey yapmam lazım.
Ben burada fantezi şekilli şeyler yapıyorum.
Dark Fantasy. Neyse. Aa, fantasy futbol neydi lan o? O Recep Hoca diyordu. Neyse. Bu arada Recep Hoca'mızda da reklam yaptım falan.
<laughs> Copyright yiyormuşuz Recep Hoca'dan.
<laughs> Aynen. Komik olurdu. Recep Hocam bak sınavda full çekerim.
<coughs>
Copyright yok. Ne oldu? Abi TM'de var.
Yanlış şey koydum ya.
Ne güzel.
Hadi bismillah. Oba işte bu.
Ben ne yapacaktım ya? Ha, odayı açmışım lan. Ne ara açtım ben burayı? Tam burası chest odası olacak.
Bir ara.
Gidip chest yapayım bir sürü. T slash chest'imden chest alıp chest yapacağım.
Vay anasını. Tesla chest'ine chest var. Ne diyorum lan ben?
Aynısını diyecektim. Ha, ne diyorsun lan sen diye.
Ne haber?
Oo, siz ders mi çalışıyorsunuz, sohbet mi ediyorsunuz ya?
Bitti benim dersim.
Aynen. Hop. Hop. Hop.
Süper bir dekorasyon yapacağım ben şeye.
Hop. Neye?
Arsama.
Arsana ne yapmayı düşünüyorsun?
Sır dermişim.
<gasps> Bitti.
Ne bitti?
Ya odunum. Chest'imi açmaya üşendim.
Ama sen Terra Firma Craft'ı biliyor musun?
Neyi?
Terra Firma Craft.
O ne ya?
İşte bilmiyorsun. Neyse. Çok güzel. <coughs> Güzel bir Minecraft.
Sakin ol.
<coughs> 1000 canın oluyor. Açlığın ve susuzluğun oluyor.
O ne be?
Ama şöyle düşün yani.
O mod gibi bir şey mi?
Nasıl desem.
Mod paketi mi?
Evet. Mod paketi gibi ama değil. Yani değişik bir şey neyse. Terra Firma Craft'ta şey yapıyorsun. Neydi? Böyle senin 1000 canın var. Yaptığın aletler çok fazla vuruyor. Yani 40 vuruyor, 60 vuruyor falan.
Oha.
Yani Diamond Pickaxe bile 7 vuruyor.
Oha.
Ama ve lakin canavarların çok fena canı var. Bir örümceğin 1800 canı var.
O ne ya?
Evet. Bıçakla vurduğunda ama çok çabuk ölüyorlar. Senin sevdiğin bir yiyecek var. Dengeli beslenme gibi bir şey var. Protein ve şey sebze falan onları düzenli alman gerekiyor falan filan. Gerçekten bağdaşlı. Neredeyse bazı bloklar hariç bütün bloklar yer çekiminden etkileniyor. Hani tahta, 4, mörf, hatta hani 4 var ya.
5.
Ya abi onu yapma işte. Neyse. Hani 4 var ya.
Evet.
Şey gerçekçi olsun diye hani normalde toprağın üstüne koyarsan etrafına böyle yanlarına şey olur ya.
Ben ne yapıyorum ya? He.
Öyle bir şey yapmışlar. Koyu bir tane şey var. 4 var. Üstüne bir tane koymuşsun.
<laughs> Ne dörtmüş ya.
Üstüne koyarsan yanına yanına akıyor.
Çok güzelmiş.
O kadar şey.
Böyle değişik değişik aletler yapıyorsun. Ondan sonra gelişmiş yapıyorsun ama ilk geceyi geçirmek çok zor abi ya. Hani ilk geceyi geçirebilirsen prosun.
Canavarlar yüzünden mi?
Yani ya canavarlar yüzünden olsun şeyden. Abi erkenden bir tane yani çok çabuk gece oluyor. Erkenden bir tane yer bulman lazım.
Tamam.
Ev yapman lazım ki evi de çok yanıcı bir maddeden yapıyorsun. Şöyle diyeyim, 10 blok uzağındaki ateşten etkilenebilir.
Ben ne yapıyorum? Ha, ben şey yapacaktım.
O yüzden
T slash chest. Chest'ime şunları koyup parkura gideceğim ben direkt.
tamam. Parkur da göstersin onları. Gösterdim mi bilmiyorum ama.
Neyi?
Parkuru.
İkinci bölüm full onun üzerine.
Oha.
Nasıl 30 bin dolar geldiğini keşfettiğim günü zaten.
Abi ışınlanma asası orada çalışmıyor ya.
Oğlum gelir misin bir şeye? Yani anladın.
Parkura mı?
Evet, parkura.
Tabii ki de.
Bana yemek lazım ha, buradaymış. Ben 2 saattir parkur arıyorum burada ya.
Adama bak ya.
Sen var parkur mu yazdın değil mi?
T slash warp oyun.
Oha, ilk kez bu kadar canlı parkur. <clears throat> Herkes keşfetmiş gün geçtikçe. <laughs> 30 bin lira verildiğini.
T slash warp oyunlar. Diyorsun. 3 saniye bekliyorsun ve o seni ışınlıyor. Ondan sonra oradan bir parkur buluyorsun. Ondan sonra sağ klik yapıyorsun.
Bir de ben bir iki kez yün asasıyla troll yapmıştım burada.
Ne oldu? Öldün mü? Aa, çok kasıyor. Çok kasıyor. Aa, bana. Oo, hiçbir şey göremiyorum. Aa, abi çok fena bir şey şu körlük. Bende hiç gözükmüyor.
Ben hiç kimse de gözükmüyor, fark ettin mi?
Yok yok. Yani 1, 2, 3 bloğunu görebiliyorsun ya. Orada bende hiçbir şey gözükmüyor. Bu bilgisayarda en azından.
Hı. Dur lan, senin kameran açık mı hala? Ben bakabilirim aslında sana. Bakayım lan harbiden.
İstersen. Dur. Dur dur, olduğun yerde dur.
Kameranı açar mısın? <gasps> Merhaba, kendimi görüyorum. Sen kameranı çoktan kapamışsın.
Sen düştün değil mi?
Evet, ve kameranı açar mısın?
Acaba neden?
Kameranı açar mısın?
Tabii ki de düştüm. Bir dakika bekle. Açıyorum.
Ama zaten bitti süre ya. Yani
Bir dakika.
27 dakika olmuş. <gasps>
Oğlum 30 dakikaya tamamlarız işte, ne olacak? Dakikalar çabuk. Oha, hiçbir şey göremiyorum. Hiç.
Ya.
Ben ne yapıyorum?
Aa, bloğun içine girdim. Ha, tamam.
Oğlum, ha kameranı aç da yani bilgisayara yönelt.
Dur, neredesin? Neredesin? Dur. Neredesin? Dur bir olduğun yerde dur, sana yetişeceğim. Biraz bir iki blok hareket et öyle. Abi hiçbir şey gözükmüyor körlükte.
Oğlum sen bir döndürsene.
Dur, dur, dur. Aa, çok fena hareket ediyorum.
Hadi zaten bitti sürem, hadi lütfen.
Tamam geldim ya. Neredesin sen? Göremiyorum seni.
Kameranı açar mısın?
Onur the Brass yazıyor. Aa, çok fena kasıyor. Aa, attı beni.
Kameranı alır mısın o ne?
<sighs> Kamera kamera diye tutturdu ya.
<gasps> O zaman al kanka ha. Sonunda. <coughs> Son 2 dakikamızı verimli kullanalım.
Çok kasıyor abi ya. Dur. F3.
<laughs> Kendimi görüyorum, çok havalıyım. Aslında kendimi o ben değilim lan. Sen nerede?
Aa!
Ana.
Abi karanlık işte, körlük böyle oluyor bende. Oha, adam suyun içinde gidiyor, gördün mü?
<laughs> Gördüm. Nerede lan şu? Lan.
<gasps> Ne oldu az önce?
Ha buradaymış lan zaten.
Sen de buradasın.
Heh tamam.
Abi neredesin? Gittim bir anda.
Heh tamam.
Aa! Aa, körlükte hiçbir şey gözükmüyor.
Heh. Yün asasını bozdum.
Neredesin sen?
Evet arkadaşlar, GameForce Minecraft'ın başka bir videosuyla beraberdik.
Dur. Dur.
Ne duruyor?
Bir dakika. Bir dakika. Son bir kez.
Sürem bitti.
Son bir kez. Son bir kez lütfen.
Evet arkadaşlar, GameForce Minecraft'ın başka bir videosuyla karşınızdaydık ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.